Değerli yönetmenimiz Sayın Şaban Mergül'ün başlattığı sakaryatelevizyonu.tv internet adresi üzerinden yapılan canlı yayın, televizyon yayınına halkamıza daha doğrusu bir halka daha katıldı. Sakarya sizden dinleyelim efendim.
Sakaryagazeteleri.com olarak biz de dahil olduk. Biz mutluyuz. Böyle bir ortamda biz de yer almaktan dolayı şeref duyarız. Sakaryagazeteleri.com olarak biz de bu halkaya bir halka daha eklemiş bulunmaktayız şu anda.
Evet efendim, değerli yönetmenimiz Şaban Mergül beyefendi önce ilk canlı yayını benim sistemden Ada Haber Ajansı.com üzerinden yaptı. Daha sonra sevgili Fehmi Duman Sakarya54.net'le devam etti ve şimdi sizi aldık. Ancak sizi aldık derken ben tanıtacağım. Sizi ben tanıyorum ama değerli izleyicilerimizin tanıması için kendinizi bir tanıtın efendim. Bir de çalışmalarınızı tanıtın.
İsmim İlker Zeren. Sakaryagazeteleri.com'un sahibiyim. Sitemiz 24 saat haber girme üzerine kurulu bir site. Sakarya'dan 24 saat canlı, bütün olayları sıcağı sıcağına direkt birinci ağızdan yayınlayabilecek bir site. İhlas Haber Ajansı abonesiyiz aynı zamanda.
Evet.
Bu sayede sıcak haberleri daha net bir şekilde direkt birinci ağızdan geliyor bize de.
Evet.
Bu olması bizim açımızdan biraz daha bir avantaj teşkil ediyor. Şu anda Sakarya'da genel anlama baktığımız zaman ön sıraları hedefleyen bir siteyiz. Yani ilk akla gelebilecek sitelerden biri olmayı hedefliyoruz. Bu konuda da arkadaşlarımızla, ekip arkadaşlarımızla beraber dişimizi tırnağımızla bir yerlere gelmeye çalışıyoruz diyebiliriz.
Evet. Efendim sakaryatelevizyonu.tv'nin yayınlarını hep beraber alıyoruz.
Tabii ki.
Tabii bizim sitemizde çok önemli gelişmeler oldu. Acaba sizin yayına başladığınızdan bu kısa günler içinde ne gibi bir gelişme oldu?
Şimdi öncelikle sitemizde gözle görülür bir hareket söz konusu. Yani mevcut hit sayısı oranında artışımız var. Artı siteye bir hareket geldi. Bir yandan televizyon yayını olması insanlar açısından daha farklı bakılıyor. Yani insanın canı sıkılmıyor. Siteye girdiği zaman siteye giriş süresini uzatıyor.
Evet efendim, burada bir noktaya da açıklık getirelim. Değerli izleyicilerimiz, bizim sitelerimizde ortak yayın olarak dönen televizyon yayınları sadece sakaryatelevizyonu.tv'ye bağlı değil. Çekimi bağlı değil daha doğrusu. Evet, yayın oradan yapılıyor ama gerek sizin sitenize gerek bizim sitemize başvuru olduğu zaman hemen çekim yapılabilir ve anında görüntü olabilir, değil mi efendim?
Evet, evet. Canlı yayında olması gayet de iyi olacaktır.
Zaten değerli Şaban Mergül programını aldı efendim onu. Özellikle seçim sürecinde değerli adaylarımız, tabii bir partinin adayları da belli olduktan sonra buyursunlar, kapımız açık. Bütün yayınları zevkle yapmaya hazırız, değil mi efendim?
Evet, aynı şekilde biz de beraberiz. Her zaman da yanınızda olacağız.
Peki efendim, size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ben de.
Ortak çalışmamız hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bundan sonra hep beraber olacağız inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim ben de.